Merhaba. Ee, bu videomuzda veya video serimizde belki iki video yapabilirim. Ee, basit bir matematik oyunu oy- yapacağız. Ee, hemen çalışır halini ben size göstereyim. Sonra birlikte bunu kodlayarak yapalım. Şimdi buradan bir zorluk derecemiz var. Ee, ben bu şekilde e, şey yaptım. E, aralıkları verdim. Siz istiyorsanız buraları değiştirebilirsiniz. Hani ben dört tane verdim. Siz on tane bile bölebilirsiniz. İşlem türü toplama, çıkarma, çarpma, bölme diye ayırdım. Ee, kaç tane soru geleceğini buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi örnek olarak üç tane diyelim. Ve burada da soru başı süremiz var. Yani e, mesela kolayı seçtiğimiz için mesela on saniye yeterli. Ben şimdi belki e, anlatım için otuz saniyeye çıkartayım. E, oyunu başlat dediğimizde şu sayı bir ve sayı iki alanlarına sayılar geliyor. bir artı dört beş onayla deyip Enter tuşuna basıyoruz. Doğru cevap sonraki soruya geçiliyor dediğimizde şimdi şuradaki süreye dikkat edin, yirmi dört. Tamam dediğimizde burada tekrar otuz saniyeye gelmiş oluyor. dört artı üç yedi diyoruz. Onayla diyoruz. Ne oluyor? Aşağıda doğru cevap sayı, yanlış cevap sayısı yazıyor. bir artı bir iki ama ben bir dedim. Onayla dedim. E, yanlış cevap. E, tüm sorulara cevap verdiniz. Biz üç tane soru ayarlamıştık ve oyun bitti diyor. Tamam diyoruz. E, cevaplama ve onaylama butonları kapandı. Bu kısım ikiye bir kaldı. Şimdi burayı tekrardan e, soru sayısını üç yapıp mesela süreyi de mesela on yapabiliriz. Veya buraları tekrardan sıfırlayabilirsiniz. E, oyunu başlat dediğimizde tekrar başlıyor. beş deyip Enter'a bastığımız zaman tekrar doğru cevaplarımızı saymaya başlıyor. Mesela yanlış cevap. Buna yanlış cevap verelim. Bu şekilde. Yine oyun bitti. Ve basit bir şey yapacağız. Yani siz bunları daha sonra süsleyebilirsiniz. Ben biraz daha işin arka tarafında olacağım. Ee, gelin hemen projemizi başlatalım. Bunu bir kenara alalım. Şuradan yeni bir tane proje oluşturalım. Bu bir Windows Form projesi olacak. Ne diyelim? Matematik oyunu diyelim. Tamam. E, create diyoruz. E, bunu yaparken herhangi bir öyle e, kütüphane falan eklemeyeceğimiz için e, nokta net e, Framework de çok da önemli olmayacak. Yani sistemin kendi kütüphanelerini kullanacağız. E, şimdi ben ekranı üçe bölmüştüm. Yine aynı şekilde burada da bir üçe bölüyorum. Bunun için panel kullanacağız. Şimdi panelin birini sola kilitleyeceğim. Şurada tak var. Buraya diyoruz ki sol. Burası burada kalacak. Ee, yine bir tane daha panel ekleyeceğim.
E, bu da aşağıda olacak. E, o cevap vereceğimiz kısımda. Şu şekilde burayı biraz daha genişletebiliriz. E, diğeri de e, buna da şey verebiliriz. E, geri kalanı doldurması için. E, şöyle. Bunları şuradan da ayarlayabilirsiniz. Biz şöyle yapalım. E, sayı bir sayı iki yukarı gelecek. Tamam. Bu şekilde ayarladık. Ya da şunu hani yukarıya e, yapıp diğerini mesela şuradan yapıp şunu da e, doldur diyebilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz. Tamam. Şimdi bizim nelerimiz var? İlk önce bir label'la şu sol tarafı bir ayarlayalım. Label'ımızı seçtik. E, combo box seçelim. E, şuradan. Biz buralara zorluk derecelerimizi gireceğiz. Şöyle adına zorluk diyelim. Tamam. E, bu videoda sadece istiyorsun bu e, aşamalarını e, yani tasarımsal tarafını yapalım. Diğer videoda da kod tarafına geçelim. İşin mutfağına geçelim. İşlem türü diyelim. Şöyle birazcık şöyle küçültelim. Ne var başka? Soru sayımız var. Ya buraları sabit de yapabilirsiniz mesela. Hani ben ee, kullanıcı seçebilsin diye böyle hepsini ee, şey yaptım. Hani e, dinamik hale getirdim. Bunu oynayacak kişi kendi seçsin. Şuraya gelelim. Soru sayısı diyelim. Tamam. Şunları ikisini kopyaladım, yapıştırdım. Altına geldim. Süremizi verelim. Süre. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Şuradan hizalıyoruz. Hepsi sağda olsun. Şu şekilde. Evet. Bunları da eşit mi? Evet. Tamam. Şimdi ben bunları böyle yaptığımda biraz böyle e, küçük gibi kaldı. O yüzden bunların hepsini ben bir büyüteyim buradan. Bunu sağ tarafta e, hepsinin aynı tipte olduğu için e, şuradaki font ortak olarak gelecektir bütün hepsinde olduğu için. Buradan tümünü seçip yapabilirsiniz. Mesela bunları on bir puntoya çevirelim. Tamam. Şunu azıcık şöyle kaydırıp şunları tekrardan hizalarsak. Tamam. Çok az bir şey daha gelecek. Şöyle hafif sağa doğru. Dışarıda kalmasın. Tamam. Sonra bir de neyimiz var? Butonumuz var.
Ee, şu butondan ekleyeceğiz. Bu simple butonlar veya diğer e, şu D X ile başlayanlar, bunlar DevExpress'in araçları. E, onları kullanmıyorum ben. Yani ben kendi projemde kullanıyorum ama size anlatırken kullanmıyorum. Ücretli bir araç. Oyunu başlat diye bir tane butonumuz olsun. Tamam. Bunu da ne yapalım? Yazı fontunu falan hemen şöyle birazcık büyütelim. Ee, bunun da ne yapalım? Ee, back color'unu şöyle yeşilimsi bir şey verelim. Tamam. Şimdi her zaman ne diyorum? Bunlar böyle olmaz. Bunlara bir e, şey vermemiz lazım. İsim. C M B zorluk diyelim. C M B işlem türü diyelim. Soru sayısı T X T soru sayısı olsun. Bu da T X T süre olsun. Tamam. Şunları da azıcık daha aşağı çekebiliriz aslında. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapıp şu, evet, şuna tıkladığım zaman aralarındaki mesafeler eşitleyecektir. Tamam. Şunu azıcık daha sola yaklaştıralım. Daha böyle güzel dursun. Tamam. Burası tamam. Şimdi bizim burada sayı bir, sayı iki alanlarımız olacak. Şimdi bunları e, ben arka planlarına renk verebilmek için birer tane group box'ı aldım. E, şöyle yapayım. Şöyle küçülttüm. Bir de şurada olacak. Tamam. Bir de araya büyük bir label gelecek. Tamam. Bunların içerisinde yine label'larımız olacak. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Bir tane de buraya yapıştırdım. Burası ne olacak? Sayı bir. Şöyle yapalım. Sayı bir. Şu name'ini değiştirelim. L B L sayı bir olsun. Şu group box'ı yazmasına gerek yok. Sildim. Şunu da yazmasına gerek yok. Sildim. E, bunlara renk verebiliriz. Nereden vereceğiz? Back color'una gidiyorum. <clears throat> Diyorum ki mesela bunlar şu renkte olsun. Bu da aynı renkte olsun. Şimdi buraya da yine bunların boyutlarını büyütelim biraz. Fontlarını büyütelim şöyle. Mesela on iki olsun. Kalın olsun mesela bunlar da şöyle. Hemen şunu da ismini verelim. Neydi bu? L B L sayı iki olacak. Şunu şöyle ortalayalım.
Ee, şuraya da büyükçe sayı iki diyelim. Şu label'a da artı eksi çarpı bölü diyelim. Bu işlemin e, şeyine göre değişecek bu. Hangisi gelecekse ona göre değişecek. Şöyle ortalayalım birazcık. Tamam. Şimdi bizim bir cevap alanımız olacak. Yine bir tane label alıyorum. Bunu da yine büyütelim. Ne diyoruz? Cevap. Birazcık daha büyütebiliriz bunu. on dört olsun. Tamam. Ee, vereceğimiz cevabı girebileceğimiz bir text box olsun. Şöyle yine bunu da boyutlarını şöyle bayağı bir büyütelim. Tamam. Şöyle yana doğru çekelim. Ve bir tane butonumuz olacak. Bu buton bizim cevabı onaylamamız için. Ve buna da şöyle yapalım. on dört kalın olmasın bu. Bu ne olacak? Onayla olsun. Tamam. Şimdi buna da böyle hafif yeşilimsi bir renk de verebiliriz. Şöyle oldu bence. Tamam. Şimdi bir tane daha group box tanımlayacağız. Bunda e, ekranın altına doğru. Ne için? Yani doğru cevap, yanlış cevap. Bunların sayılarını görebilmemiz için. Şöyle yaptım. Label aldık. Ee, bir tane de text box alalım. Tamam. Bunları şöyle birazcık büyütelim. on iki olsun. Tabi bundan iki tane olacak. Doğru cevaplar için, yanlış cevaplar için. Siz buraya score da ekleyebilirsiniz. Hani buranın adı sonuçlar olsun. Şöyle azıcık şöyle genişletelim. Doğru cevap sayısı fazla büyük oldu galiba. Şuraya da yanlış cevap sayısı diyelim. Azıcık şöyle genişletelim.
Şunu doğrular hafif böyle yeşilimsi bir renk olsun. Farklı yerlerden seçim, hani renk seçimde farklı farklı yapılabildiğini görün. Ee, şu dark olive çok kötü durdu. Hafif bir renk bu olur. Bunu şuradan seçelim. Bu da hafif kırmızımsı olsun. Tamam. Şimdi biz şunların ismini de verelim. Ee, label'larımızın ismini verdik. Şuradaki e, text box'ımın adını vermedik. Buraya ne olacak? T X T cevap olacak. E, şu B T N onaylı olacak. Burası ne olacak? T X T doğru cevap olsun. Burası da T X T yanlış cevap olsun. Tamam. Ee, bitti mi? Bitme, bir de timer ekleyeceğiz. Yani o süreyi tutabilmemiz için timer ekleyeceğiz. Onun da kullanımını görmüş olacaksınız. Timer'ı sürekli bıraktığım zaman şu aşağıya gelecektir. Ee, bunun şurada bir interval değeri vardı. Interval değeri. Bura bin olduğunda bir saniye ile tikler. Hani her bir saniyede ne yapılacağını belirtir. Ee, az sonra da veya bir sonraki videomuzda da onu şey yapalım. Kaç dakika olmuş bakalım hemen. Ee, kaç dakika olmuş? Nerede yazıyor ya? Ee, on üç dakika olmuş. Ee, bu videoyu burada bir bırakalım. Ee, bir tasarım yapmış olalım. Bir sonraki videoda da hatta şunu da değiştirelim hemen hızlıca. Ee, matematik oyunu olsun adı. Matematik oyunu. Ne değiştirdik? Şu yukarıyı değiştirdik. Ee, bir sonraki videoda da bunun işin mutfağına geçelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu tarz videoların devamını istiyorsanız e, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.